Neydi? Dün akşam Ekrem İmamoğlu ne yaptı? Biraz ona bakalım sevgili izleyenler. Aslında bakın, Cumhuriyet Halk Partisi İstanbul'da belediyeyi kazandıktan sonra ki büyük vaatlerle kazanmıştı Ekrem Bey belediye başkanlığını. Bakın şu fotoğraflar İstanbul'da çoğalmaya başladı. Ne fotoğrafı bu? Artık İstanbul'un belediye otobüsleri İstanbulluları değil, İstanbullular belediyenin otobüsünü taşımaya başladılar, ittirmeye başladılar. Dolayısıyla otobüslerin sık sık arızalanması, metrobüslerin yolda kalması gibi skandallar artmaya başladı. Gerekçe şu, İstanbul'daki hastane yolunu bile ödeneksizlik bahanesiyle, metro projelerini bile paramız yok diyerek durduran, işte bu arızalanan otobüsleri tamir ettirmekten, hatta dezenfekte ettirmekten bile bütçe kısan CHP'li İstanbul Belediyesi dün akşam öyle bir program yaptı ki bakın aslında görüntüleri ekrana getiremiyoruz sevgili izleyenler. Yani ahlaka mugayir denebilecek, ahlaka mugayir demiyorum, denebilecek görüntüler de vardı. En masumlarından biri buraya fotoğraf olarak yansıtıyoruz. İşte bakın, sözüm ona 30 Ağustos balosu ve dansı düzenlediler. Yani bir anlamda bu toprakların 100 yıl önce, yani 99 yıl önce 30 Ağustos ruhuyla, 30 Ağustos'ta cepheye mermi taşıyan, kanıyla mermi taşıyan analarla, bacılarla alakası olmayan tiplemeler sahne aldılar ve hakikaten de gerçekten de bir rezalete, israfa da imza attılar. İşte bu CHP'nin gündemiydi 30 Ağustos'ta. Paraları buralara saçtılar. Milletin inancıyla, tarihiyle, değeriyle, 30 Ağustos ruhuyla hiçbir alakası olmayan bu görüntülere dün gece para akıttı CHP'li başkan. Ama öbür taraftan İstanbullular işte böyle yol almaya başladılar, böyle yol almaya çalıştılar. İşte tüm bunların üzerine bir de İyi Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in sözlerini düşünün. Ekrem İmamoğlu'nu Fatih Sultan Mehmet'e benzetmez mi? Bence ona benzetmesi Fatih'e hakarettir. Sayın Akşener ne dediğinizi biliyor musunuz? Şu görüntüyü veren, şunun için paraları saçıp ama İstanbullu'nun parasını bunlara harcayıp da otobüsünü tamir etmeyen bir Ekrem İmamoğlu'nu nasıl Fatih'e benzetirsiniz Allah aşkına? Fatih Sultan Mehmet karadan gemileri yürütmüş, Ekrem İmamoğlu asfalt yolda otobüsü yürütemiyor. Asfalt yolda otobüsü yürütemeyen Ekrem İmamoğlu'nu gemileri karadan yürüten Fatih'e nasıl benzetirsiniz Allah aşkına? Sadece o mu? Sadece o mu? Siz İmamoğlu'nu benzete benzete ancak ve ancak Makaryos'a benzetebilirsiniz Sayın Akşener. Çünkü Makaryos'un heykelini dikip işte bir anlamda bizim kültürümüzle alakası olmayan Bir görüntüyle 30 Ağustos'u kutlayan şahsiyeti Fatih'e benzetmek hem Fatih Sultan Mehmet'e hem de bu millete büyük hakarettir, saygısızlıktır. Lütfen ne dediğinizi bir kez daha tartın. Tekrar söylüyorum, dün akşamki o tepki çeken görüntüleri de haberimize koymadık. Bunu da bir kez daha belirtmiş olalım ve devam edelim.